Ebeveynler üzerinden alınmış yeşil pasaportu 18 yaşından sonra öğrenciliği bittiği halde kullanılıyorsa risk altındadır. Çünkü bu durum birçok kişinin farkında olmadan yaptığı bir hatadır. Yeşil pasaport özellikle yaşla değil statüyle ölçülür. Öğrencilik bittiğinde verilen yeşil pasaport hakları da sorgulanmaya başlar. En tehlikelisi de şu, bu genelde size bildirilmez. Bir mesaj gelmez, bir uyarı verilmez. Pasaport hala cebinizdedir, geçerlilik süreniz vardır ve bütün her şey yolundadır sanılır. Ama sistem sizi hemen fark etmeyebilir. Fark ettiğinde ise sorun genelde sınırda çıkar. Bugüne kadar kullandım, sorun çıkmadı düşüncesi doğru kullanıldığı anlamına gelmez. Sadece henüz fark edilmediği anlamına gelir. Çözüm basit ama hayati. 18 yaş sonrası öğrencilik bitmişse yeşil pasaportla ilgili hak durumu mutlaka kontrol edilmelidir. Bu videoda da yine bu konuyla ilgili özet geçtim. Bununla ilgili ayrıca bir uzun videomuz yine yakında kanalımızda olacak. Abone olun çünkü burada yeşil pasaportun gerçekleri konuşuluyor.